Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
80'e geldik.
Yani mucize diyorum ben şu anda. Ben inanamıyorum yani şu anda. Gerçekten inanamıyorum.
Evet sevgili VGT takipçileri, şu anda 1.8 TSI motor Passat CC sevgili Şaban abiyle beraberiz. Abi hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olasın abi, teşekkürler. Abi VGT öncesi sonrası ne oldu araban?
Vallahi önce şöyle yolda giderken yığılma yapıyordu. Çok yakıyordu. Viteslerde mesela 3. 4. viteslerde sirkeleme yapardı. Şimdi VGT'yi taktıktan sonra bu olayların hepsi kalktı şu anda. Şu anda 6. viteste gidiyorum. 100'de gidiyorum. Hiç vites değiştirmeye hiç anlam kalmadı ondan sonra.
Değil mi?
Şu anda.
Araban oldu otomatik vites diyebilir miyiz?
Otomatik vites oldu daha ben diyecektim. Ve de daha rahat gidiyorum. Motor sesi kesildi şu anda. Gayet rahat gidiyorum şu anda.
Evet.
Güzel gidiyor yani.
Motor rahatladı diyorsun yani.
Rahatladı yani şu anda motor rahatladı yani.
Çok güzel.
Yani sürüşü de güzel oldu.
Bir U dönüşü niteliğinde bir dönüş yaptık köprünün üstünden.
Evet. Evet.
Vitesten taviz verdin mi?
Vermedim. 6. viteste de U dönüşü yaptım.
Evet.
Hiç ne sirkeleme, ne bayılma, ne düşüş. Hiçbir şey görmedim şu anda.
Çok iyi. Gaz pedalı tepkimen nasıl eski oranla?
Şu anda hiçbir şey yok. Çok çok farklı şu anda. Önceden basıyordum aşağı doğru gidiyor araba gitsin diye.
Evet.
Şu anda ayağımı koyuyorum üstüne gidiyor araba.
Ayağını üzerine koyuyorsun, hissettiriyorsun.
Evet. Dokunuyorum sadece. Aynen öyle.
Oh.
Basma yok şu anda.
<laughs>
Şu an bile ayağım üstünde duruyor sadece.
Peki bu araba bu şartlarda yakar mı abi?
Yakmaz.
Yakmaz.
Ben iddia ediyorum yakmayacak bundan sonra.
<laughs>
<laughs> Ama önceden yakardı.
Evet. Önceden yakardı. Evet, yani işte aslında ücretsiz test turunda anlatmak ve yaşatmak istediklerimiz bunlar.
Evet. Evet, aynen.
Şoför insan da bunu algılıyor. Gaza basma süreniz düşüyor her şeyden öte.
Düşüyor. Yani.
Şimdi bak ne zamandır 6. vitesteyiz.
Evet, nereye baksan bir 10 kilometredir 6.
Vites düşürmüyoruz. Evet, doğru.
viteste kalktık, 6. viteste gidiyor şu anda.
Peki şunu da gösterelim mi izleyenlerimize?
Vites düşürmedik. Tabii.
Gazdan ayağımızı çektik. Arkamızda müsait nasılsa.
Evet, çektik.
Birazcık yavaşlasın araba kendi halinde. Şöyle şu an 1000 devire gelmek üzereyiz.
Evet.
60'la gidiyoruz. Bir sağdan devam edelim. Orası boş oluyor. Genelde daha rahat olur. Evet, ben şöyle göstereyim. Şu an gaza basıyor musun abi?
Yok, ayağım üstünde hiç basmıyorum kesinlikle şu an.
Hiç basmıyorsun.
Kendi kendine gidiyor.
Tamam. 50'ye düşünce gaza hafif dokun. Bakalım ne yapacak? Klima da açık.
Evet.
Aynen devam. Bak silkeleme yok şu anda. Hiçbir şey yok şu anda.
Ve üstelik klima açık.
Sanki klima açık, sanki ikinci viteste gidiyormuşum gibi geliyor bana.
Değil mi?
Evet bak şu 6. viteste şu anda.
Ve tatlı bir yokuş çıkıyoruz bu arada.
Ve bir de yokuş çıkıyoruz. Aynen. Daha onu diyecektim.
Evet.
Tatlı bir yokuş çıkıyoruz. Bak şöyle hiç gerek yok vites değiştirmeye.
<laughs> 80'e geldik.
Yani mucize diyorum ben şu anda. Ben inanamıyorum yani şu anda. Gerçekten inanamıyorum. Yani 6.
Çok iyi.
Viteste şu arabayı kullanıyorsam büyük mucize yani.
Doğru. Ve buyur abi.
10 kilometreden fazla oldu şu anda. Halen 6. viteste devam ediyoruz.
Çok güzel. Ve Şaban abi bir mucizeyi aracında yaşadı.
Evet yaşadım. Birebir yaşıyorum.
Eyvallah. Aileye hoş geldin abi.
Sağ ol, hoş bulduk. <laughs>
Eyvallah, sağ olasın. Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, gördüğünüz, duyduğunuz gibi siz de gelin ücretsiz test edin. Artan yakıt maliyetleri sizi korkutmasın. Arabanızdan da olmayın.
Aynen öyle.
<laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT'li kalın.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.